Velora Kids.
Mert ve Yalnız Ağaç. Bir zamanlar büyük bir ormanın kenarında Mert adında küçük bir çocuk yaşardı. Mert her gün ormana gider, kuşları dinler ve doğanın tadını çıkarırdı. Bir gün ormanın derinliklerinde yapayalnız duran bir ağaç fark etti. Ağaç diğerlerinden daha küçüktü ve yaprakları solgun görünüyordu. Mert, ağacın neden bu kadar zayıf olduğunu merak etti ve her gün onu ziyaret etmeye karar verdi. Her sabah yanına su alıp ağacın köklerine döktü ve yapraklarına nazikçe dokunarak konuştu. Ağaç, Mert'in bu ilgisine karşılık verircesine yavaş yavaş yeşillenmeye başladı. Zamanla ağaç büyüdü ve güçlü dallarıyla diğer ağaçlara yaklaşmaya başladı. Mert, yalnız ağaca hayat verdiği için çok mutlu oldu ve ona sıkı sıkı sarıldı. Bir gün ormanda güçlü bir fırtına çıktı ve tüm ağaçlar rüzgarla savruluyordu. Ama Mert'in ilgisiyle büyüyen o küçük ağaç dimdik durdu ve dallarıyla çevresindeki diğer ağaçları korudu. Mert, doğanın sevgi ve ilgiye nasıl karşılık verdiğini anlamıştı. Artık her gün ormanda sadece ağaçlarla değil, tüm canlılarla daha derin bir bağ kurdu. Mert, doğaya gösterilen sevginin her zaman büyük bir güçle geri döneceğini öğrendi.
Velora Kids. If you enjoyed our stories, please subscribe and turn on notifications.